Arkadaşlar merhaba. Bugün de sizlere mısır ekmeği yapıyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane yumurtamız var. E, tuzumuz var. E, ılık suyumuz var. Biraz sıcak. Şimdi kış çünkü. İşte üç bardak mısır unu kullanacağım. Böyle dolu dolu. üç bardak mısır unu. Bir bardak da normal un kullanacağım.
Beyaz un veya tam buğday unu da kullanabilirsiniz.
Beyaz tam buğday da olabilir. Ondan sonra
Onu biraz karıştırıyoruz. Bu sırada İstanbul'da bugün hava çok, çok güzel. Şu an güneş var. Ee, gece bir buzlanma falan oldu aslında. Bayağı bir soğuktu. Şimdi e, tuzumuzu ekliyoruz.
şimdi ha, tuza geldi sıra. Bir tatlı kaşığı tuz dolu dolu koyacağım.
Evet.
Mısır unu güzel oluyor biraz tuzlu. Hem de azıcık daha da koyayım. Bu da tamamdır.
Soğuk havalarda evinizdeyseniz siz de böyle güzel tarifler yapabilirsiniz. Şimdi üç su bardağı mısır unu koyduk.
Böyle
bir su bardağı e, beyaz un koyduk. İsterseniz tam buğday unu da koyabilirsiniz. Şimdi e, bir tatlı kaşığı tuz koyduk.
bir tane de
Bir yumurta koyuyoruz.
bir tane de yumurta
Bir bütün yumurta, hem beyazını hem de sarısını ekliyoruz.
ekliyoruz. Şimdi de sıra suya geldi.
Evet.
Azıcık bir kaşık daha. Sanki un az gibi geldi bana. Bir kaşık daha un ekledim.
Evet. Göz kararı da yapabilirsiniz aslında.
Üç bardak.
İlk defa deneyecekseniz bu tarife de uyabilirsiniz.
Tuzunu da koyduk.
Şimdi tuzunu koyduk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Suyunu ekliyoruz yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. De başla. Yoğur. Şimdi suyunu ununa göre koyacağız suyunu. Çok çabuk tutmuyoruz hamurunu. Çok katı da olmayacak. Çünkü çok kalın olursa mısır ekmeği güzel olmuyor.
Mayayı ne zaman koyuyoruz?
Mayayı koydum.
Bu mayalı bir hamur. Koyduk mu mayayı?
Tabii mayayı koydum.
Suyumuzun içinde miydi maya?
Bir tatlı kaşığı koymadım mı ya? Koymadım değil mi?
Maya suyumuzun içinde miydi?
Koymadım koymadım.
Hayır, hamurumuzun içine koymadık şu an maya. Mayayı da koyacağız.
Evet.
Çünkü bu e, bekleyecek biraz, mayalanacak.
Unuttuk.
Evet, bir tatlı kaşığı da maya koyuyoruz bu tarife.
Ha. İyi ki dedin ha.
Evet.
Dolu dolu bir tatlı kaşığı yeterli.
Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı dolu dolu maya, kuru maya koyuyoruz. İsterseniz yaş maya da koyabilirsiniz.
Yeterli.
Yine miktarlarını da kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Şimdi güzelce hamuru yoğuruyoruz. Çok basit, çok pratik.
Ekmek almaya gidip de gelene kadar bu oluşur.
Tava, tavada pişireceğiz biz bu hamuru.
Yapabilirsiniz.
Yani mısır ekmeği yapıyoruz. Biz daha ince kıvamlı yapacağız. İsterseniz hani e, iki miktar koyabilirsiniz bunu. sekiz işte su bardağı un koyup e, daha kalın bir şekilde de yapabilirsiniz.
İki bardak da
Ama biz ince sevdiğimiz için biz daha ince yapacağız.
çok güzel oldu.
Hafif birazcık gördüğünüz üzere hafif cıvık, böyle çok çok sert bir hamur değil.
Evet. Çok sert olursa ekmeği sert oluyor.
Evet. Böyle güzel yoğuracağız.
Biraz bayağı yoğuracağım. Bunu yoğurması kolay.
Bu sırada suyumuz biraz ılık olması gerekiyor hamurun mayalanabilmesi için. Çünkü havalar soğuk. Az önce de bahsettiğim gibi İstanbul'da bayağı bir soğuk, sular da soğuk bu nedenle. Ee, hamurumuzun mayalanabilmesi için suyumuzu biraz ılık tutuyoruz. Mayanın kendini bırakabilmesi ve hamurun mayalanması için.
Bunu şimdi üzerine örtüp bir saat dinlenmeye koyacağız. Bu mayalanacak. Mayalandan sonra da yine tekrar görüşürüz inşallah arkadaşlar.
Şimdi hamurumuz yarım saat kadar mı dinlenecek?
Biraz mayalandı mı bakacağız.
Yani ortalama yarım saat kadar zaten hamur kabaracak. E, biz bu hamurun bu sırada üstünü böyle bir bezle örteceğiz. Çünkü dediğim gibi ılık bir suyla zaten e, yoğurduk. Kendi şu an e, baktığım zaman zaten yine biraz ılık hamurda, dışarıdan baktığımda. Üzerine böyle güzel bir bezle kapatacağız ki hamur sıcak olsun, mayalama işlemi devam etsin. E, yarım saat sonra bakacağız. E, şişecek zaten hamur. Şiştikten sonra da pişirme işlemine devam edeceğiz. E, tavada pişireceğiz. Çok kolay bir tarif. Bayanlar da yapabilir, erkekler de yapabilir, öğrenciler yapabilir, e, küçük çocuklar da yapabilir. E, bu şekilde on beş tatilde hani siz de isterseniz çocuklarınızla da farklı bir aktivite olarak yapabilirsiniz. Hani fırından almaya gidip gelene kadar zaten bu mısır ekmeğini pişirmiş olursunuz. Hem düşük maliyetli hem de kolay bir tarif. Sizlerin de denemesini öneririm. Şimdi hamurumuz biraz mayalansın. Bekleyelim. Ondan sonra yine nasıl pişirdiğimizi sizlerle birlikte paylaşacağız. Arkadaşlar hamurumuz şimdi mayalandı. Bir yarım saat kadar biz bekledik. Zaten böyle şişiyor, siz de bakarsınız. Hafif yumuşak, böyle cıvık, biraz cıvık bir hamur. Bu şekilde.
Şimdi tavamızı yağlayalım biraz.
Şimdi tavamızı yağlıyoruz.
Hafif yağ süreceğiz.
Biraz yağ sürüyoruz.
Hı.
Güzel oldu. Bak, ve çok güzel mayalanmış.
Bakın hamurumuz bu kıvamda. Mayalanırken mutlaka üzerine bir bez örtün. Çünkü sıcakta hamur mayalanıyor.
Çok güzel olmuş.
Mayalarken suyunuzu da biraz ılık tutun. Yoğururken yani.
Çok güzel olmuş.
Şimdi hamurumuz bizim mayalandı.
Havasını aldık.
Biraz havasını böyle karıştırarak alıyoruz.
Bunu yapmasam maya kokar. Bunu yapmak lazım her hamurda.
Hava biraz havalandıracaksın yani.
Her hamurda bu gerek. Mısır unu ekmeği. Ekmek. Mısır unu ekmeği olacak inşallah. Ben bir kere yaptım.
İsterseniz yemeklerinizin yanında, isterseniz çaylarınızın yanında pratik bir şekilde bunu yapıp tüketebilirsiniz. Biz biraz ince kıvamlı yapacağız. İsterseniz daha kalın da yapabilirsiniz. Eğer kalın böyle içli seviyorsanız. Biz çok fazla içli sevmiyoruz. Şimdi güzelce tavayı yağladıktan sonra hamurumuzu tavaya aldık. Güzelce yaydık. Bunu biz tavada pişiriyoruz. Fırın kullanmıyoruz. O yüzden aslında daha pratik oluyor. E, fırının ısınmasını bekleyeceksin. Tekrar e, içine atacaksın, pişecek. Biraz daha uzun sürüyor fırın işlemleri. Tavada daha pratik. Hemen tavamıza yayıp
Şimdi hocam.
sonrasında evet şimdi ocağa alıyoruz. Şimdi böyle ocağa aldık.
Çok güzel pişecek.
Evet. Şimdi böyle pişirme işlemine başladık. Bunun yanına bir de aslında hamsi kızartması güzel gider arkadaşlar. Yanına da bir salata çok çok iyi gider. Özellikle bu kış havasında tam yakışır bir menü olur. Şimdi böyle ne kadar pişecek anne bu hamur?
Biraz pişer. on dakika pişer.
on dakika kadar bir sürede diyor pişecek diyor.
on dakika bile sürmez.
Evet. Ağzını kapatmamıza gerek var mı? Böyle açık pişirsek olur mu?
Kapatsan da olur, kapatmasan da olur.
Böyle altını biz böyle bayağı harlı açtık ateşimiz.
Azıcık harlı açacağız.
Evet, harlı.
Sonra
Ateşimiz bu şekilde harlı bir şekilde yanıyor.
sonra da biraz kısacağız.
Evet, önce birazcık e, altını harlı bir şekilde açıyoruz. Yüksek ateşte pişiyor. Ardından biraz piştikten sonra da kısacağız. Biraz içini çekmesini sağlayacağız.
Siz de hemen böyle beş on dakikada işte yapabilirsiniz mısır ekmeğini.
Baksana o olacak. Hemen olacak.
Böyle pişecek. Görüyorsunuz kenarlarından hafif hafif böyle pişmeye başladı şimdi.
Pişmiş bir düştü.
Arkadaşlar şimdi hamurumuz biraz pişti. Altı kızardı. Şimdi annemden bir şov izleyeceksiniz ama kırılabilir belki.
Şimdi İnşallah kırılmaz.
Heh. Oldu ama birazcık amatörlük oldu.
Oldu. Bir şey olmaz.
Artık idare edin onun içinde.
Yine de güzel çevirdim vallahi.
Siz hafif kısarak altını biraz kısın, iyice çeksin. Hani belki biraz zor olabilir.
Çok güzel oldu.
Hani ilk defa deneyecekler için.
Bu biraz şey oldu. Ben cıvık yapmışım.
Veya cesareti olmayanlar için biraz zor olabilir.
Hı.
Yani altını kısın, üstü biraz pişsin, kendini çeksin. Sonrasında çevirebilirsiniz.
Evet. Sonra şeyle de çevirebilirler. Hmm. Neydi ya şu balık tavası?
Balık tavasının üst tarafı var ya, onunla da aslında böyle çevirebilirsiniz.
Ha, şöyle de çevirsin de ben çevirmedim.
Çünkü içini çekmiş olacağı için zaten yapışmaz.
Ben çevirmedim ama.
Biz şimdi onu kullanamadık çünkü yapışır diye. Biz o yüzden e, tahta kaşığımız yardımıyla,
Çok lezzetli. Çok lezzetli olmuş vallahi arkadaşlar işte.
isterseniz daha ince de yapabilirsiniz. Krep gibi yapabilirsiniz.
Baksana şuna. Çok güzel oldu.
Tamamen kendi zevkinize kalmış.
Aha bak. Gayet güzel çevirmişim, ne olsun. Şov şov. Öyle şeyler lazım bazen.
Biraz mutfakta cesaret <laughs> gerekiyor açıkçası.
Biraz cesaret böyle.
Biraz cesaret gerekebiliyor.
Oh.
Yani arada başarısız şeyler de olabiliyor ama bu işler biliyorsunuz her şeyde olduğu gibi yaptıkça aslında deneyim kazandıkça daha e, güzel yiyecekler çıkarabilirsiniz.
Azıcık daha yağ dökeceğiz.
Birazcık sıvı yağ ekledik kenarından.
Böyle kızarması için.
Altını hala açık. Yavaş yavaş pişmeye çalışıyor şimdi.
Çok güzelmiş ya. Çok güzel olmuş vallahi.
Geçen sat
İşte tava ekmeği size. Mısır unu ekmeği.
geçen
Almaktan daha kolay aslında.
geçen baban almıştı da vallahi yiyemedik onu ya. Değil mi?
Evet, biz geçen fırından almıştık.
Ama biz kendimiz yaptık.
Mısır unu ekmeği almıştık. Mısır ekmeği almıştık. Gerçekten biz onu yiyemedik.
Ben üç keredir yapıyorum. Bunu çok güzel oluyor.
Evet.
Çok güzel de yedik. Birini yaptığımız gün yaptığımız şeyde yedik. Misafirimiz vardı.
Yaptığımız anda <laughs> direkt bitirdik onu.
Yaptığımız anda bitti.
Direkt bitirdik. Misafirimizle birlikte. İkincisi biraz kalın olmuştu. Onu pek sevmedik.
İnce güzel oluyor.
Dışını daha çok yedik. İç tarafları biraz kaldı.
Kalın güzel olmuyor ya.
Kalın dediğim gibi biz çok sevmiyoruz ama tamamen tercih meselesi.
Daha bile ince yapabilirsin biliyor musun?
Tabii evet. İsteğinize göre daha kalın da yapabilirsiniz bunu, daha ince de yapabilirsiniz.
İşte böyle arkadaşlar.
İşte bu şekilde.
Hamur benim işim aslında da yaşlandım yoksa.
Evet, hamur annemin işi. Ama hala iyisin maşallahım var.
Evet. He, çok yapıyordum çok.
Evet.
Çok yapıyordum da. Şimdi yapamıyorum. Hamur yoğurmak, hamur yapmak benim işim böyle. Pişirmek.
Sivaslıların işi nedir arkadaşlar?
Evet.
Hamur işidir.
Hamur.
<laughs> Sivas'ta bol bol buğday yetiştiği için Sivaslıların genel yemek kültüründe hamur işleri, buğday, hingel, gö- gömbe.
Bir gün de hingel yapacağız. Bir bakalım şunu tersi.
Evet, şimdi bakıyoruz.
Bayağı olmuş.
Of, mis gibi olmuş.
Ama biraz daha pişecek.
Ama biraz daha kızarsın. Biraz daha içini çeksin.
Böyle çevirebilirler.
İşte bu şekilde siz de çevirebilirsiniz.
Biraz kızarması için azıcık da yağ koyacağım. Güzel oluyor çünkü. Heh. Yağ kızarması için.
Evet, kızarması için.
Çok yağ değil de.
Arkadaşlar ilerleyen günlerde e, bal kabağı tatlısı da yapacağız. Yine takipte kalın. E, onu da sizlerle paylaşacağız.
Bahçede yetiştirdik.
E, annem bahçede yetiştirdi. Bayağı güzel. Kaç kilo kadar var anne bir tane bal kabağı?
Var yani.
on kilo kadar var mı?
On yoksa da yine yedi sekiz kilo var.
yedi sekiz kilo yaklaşık var. Biz kendi bahçemizde yetiştirdik.
O yanımızda olsa gösterirdik.
Evet. Onu yaparken, keserken size gösteririz nasıl yaptığımızı. Onu da sizlerle birlikte paylaşırız. Yine kanalımızı izlemeye devam edin. Ee, bu mısır unu ekmeği içinde e, yine e, içindekileri açıklamalar kısmında eklerim. Oradan da içindekiler kısmına bakabilirsiniz. İçine ne koyduk, hangi malzemeler kullandık. Oradan da izleyebilirsiniz.
Bu pişti.
Şimdi bu şekilde çevire çevire pişirebilirsiniz.
Bu pişti.
Tamam, pişti.
Bakalım oldu mu acaba?
Evet, bakalım.
Bir kere daha bakalım, ne olur ne olmaz.
Eyvah, bir mutfak kazası oluyor.
Bismillah.
<laughs> Eyvah.
Olmaz olmaz. Oo.
Of, çok güzel gözüküyor.
Mis gibi oldu vallahi.
Bir de buradaki kokuları duysanız harika kokuyor.
İçi de pişti, dişi de pişti.
Evet.
Daha da pişirmeye gerek yok.
Tamam. Onu istersen alalım anne bir yere.
Ee, kesme zaten şey işte.
Evet. Şimdi hamurumuz pişti.
Böyle bir çevirme daha.
Evet. Bu şekilde çevirdik.
Benim işim hamur.
İşte böyle yaptık.
Heh. Çok güzel oldu. Çok güzel pişti.
İşte buhar üzerinde görüyorsunuz. Mısır unu ekmeğimiz yemeğe hazır. Şu an sıcacık.
Çok güzel oldu gerçekten de ya.
Bir parça kenarından sizin için böyle parçalandı.
Olsun o kadar. O kadar olur.
Sizin için tadına bakacağım.
Oo, vallahi mis gibi olmuş.
Harika pişmiş.
Yani kendimizi övmek değil de gerçekten de çok güzel pişmiş.
İçini size göstereyim. İşte bu şekilde pişmiş.
Arkadaşlar. Siz de hemen yapın.
Görüyorsunuz.
Aynı hamur gibi mayalıyorsun. Çok kolay. Çok basit. Aynen.
Hala, hala çok sıcak.
Aynen. Aynen yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte bu kadar. Çok güzel de oldu vallahi.
İşte içi böyle oldu.
He, bu çanak kesiyorum için daha delik delik ama kestiğimiz için çok güzel olur. Bakın. Şurası. Değil mi?
İşte bu kadar kalınlıkta yaptık biz.
Çok şahane olmuş. Hemen çayla yersin.
Siz de akşam çayı için bunu yapabilirsiniz. Gayet kolay. Tavada pişiriyoruz. Fırınla bile uğraşmıyoruz. Fırınınız da olmayabilir evinizde. Tavada direkt yapabilirsiniz.
Çok şahane olmuş. Yesim geldi. <laughs> Yesim geldi. Bu şu tarafı da böyle çok güzel. İki taraflı da kızarttık.
İki tarafını da evet kızarttık. Böyle oldu. Arkadaşlar işte kolay bir tarif. Mısır unu ekmeği tavada çok basit. E, sizler de yapın. Şu an zaten havalar da soğuk. E, kışın da çok çok iyi gider.
Bir dünya para veriyorsun ya.
Evet, hem de mısır unu ekmeği gerçekten pahalı mısır ekmeği. Kendiniz e, bunu alın evde böyle mis gibi yapın. Hem kendiniz içinde bildiğiniz malzemeler var. Daha temiz, daha ekonomik.
Daha da ince yaparsın. Ne güzel kalın oluyor. Yenmiyor onlar ya.
Kendi zevkinize, keyfinize göre yapabilirsiniz.
Kalın yapıyorlar. Ben kalın sevmiyorum.
Evet.
Ben kendim yapıyorum işte böyle arkadaşlar.
İşte böyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. E, denerseniz lütfen e, yorumlar kısmında bizimle paylaşın. E, nasıl oldu, güzel oldu mu veya takıldığınız bir yer olursa bize yine yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Oradan da mutlaka destek oluruz size. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kızım dayanamıyor, yiyor.
Ben bir taraftan yemeğe devam ediyorum. <laughs> Siz de yapıp e, çayınızın yanında veya yemeğinizin yanında yiyebilirsiniz.
Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım e, keyif almışsınızdır videomuzdan. Lütfen yorumlar kısmına da e, bizimle paylaşırsanız, beğenilerinizi yazarsanız çok seviniriz. Herkese afiyet olsun. İyi akşamlar derim, iyi seyirler, hoşça kalın.
Hadi eyvallah arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Daha çok börekler, çörekler yapacağız inşallah. Allah izin verirse. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar, hoşça kalın.